Hoş geldin Caner.
Merhaba Ozan. Hoş bulduk.
Ee, bugün seninle Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi hakkında kısa bir sohbet gerçekleştireceğiz. Ee, buna geçmeden önce kendini birazcık tanıtır mısın?
İsmim Caner. Ee, iki bin on sekiz yılında girdim. Türkiye yedi yüz ellincisi olarak sayısalda yedi yüz ellinci oldum. Liseyi Ankara'da Ayrancı Anadolu Lisesi'nde okudum ilk seneyi. Lise üç dördü temel lisede okudum. Şu an birinci sınıftayım. Daha final sınavı olmadı. İkiye geç, geçip geçmeyeceğim henüz belli değil. Geçen sene hazırlık okumuştum. Bey, Beytepe kampüsünde okuduk hazırlığı. Bu sene Sıhhiye kampüsünde okuyoruz. Yani aslında çok da dura-, duramadık Sıhhiye kampüsünde. Bir pandemi dönemiyle karşılaşınca hemen hemen bir dönem okuyabildim sadece. Bir yarıyı okuyabildik daha Sıhhiye'de. Ama güzel geçiyor. Pandemi döneminde de devam edebildik. Sınavlarımızı oluyoruz şimdi. Daha yeni yeni başladık. Bayağı bir süre sınavları yapamadık. Hani belli, belli değildi okul yazın olacak mı olmayacak mı derken yazın sınavlara başladılar. Dersleri de izledik şeyden, Vimeo'ya yüklediler. Oradan izledik. Blackboard'dan da baktık.
Çok teşekkür ederim.
Okulun portalı. Rica ederim. Ne demek?
O zaman sorulara geçiyorum ben Caner.
Tamam, bilmiyorum.
Ee, ilk olarak neden Hacettepe Tıp?
Ya aslında şöyle olmuştu. Ben doktor olmak istiyordum ama hangi üniversiteyi tercih etsem diye kararsızdım. Bu konuda işte lisemdeki hocalarla konuştum, tartıştım. Tanıdığımız doktorlar vardı, aile doktorlarımız. Hani onlara sordum. Yani hepsinin ortak cevabı Hacettepe Tıp oldu. Nedense. Çünkü hani hem temel bilimler hem de klinik bilimler iç içe okulumuzda. Hastanenin karşısında fakültemiz var. Müfredatı entegre, uluslararası standartlarda bir eğitim veriyor. Ee, onun dışında hani hocalarımız oldukça zorlayıcı bir şekilde öğretiyor. Yani bu zorlayıcılık sayesinde, bu zorlanma sayesinde doktorluğun gerektirdiği niteliklere daha kolay adapte olmuş oluyoruz aslında. Daha iyi öğreniyoruz bu sayede. Daha ölçücü oluyor aslında.
Ee, Hacettepe Tıp okuyan öğrenciler hangi akademik ve sosyal imkanlardan faydalanabilir?
Ee, şöyle diyeyim, yani akademik imkanlar oldukça fazla. Hani lab- laboratuvarlardan bahsedeyim. Anatomi, fizyoloji, biyoloji, mikrobiyoloji, patoloji gibi derslerde laboratuvarlar görüyoruz. Yani teorik derslerde gördüğümüz şeyleri daha iyi öğrenmemize yardımcı oluyor laboratuvarlarımız. Ondan sonra grup derslerimiz var. İyi hekimlik uygulamaları isimli. Yani klinik dönem öncesinde görmemiz yine faydalı oluyor. C P R öğrendik, nabız ölçmeyi falan öğrendik. Hani cerrahi maske tak, takma nasıl olur? İşte steril koşullarda eldiven nasıl takılır? El yıkama, cerrahi el yıkama teknikleri tarzı. Ee, bir de onun yanında hasta görüşmesi yaptık. Formalite icabı, hani gerçekçi değil ama gelen şey tiyatro oyuncuları vardı karşımızda. Hasta rolü yaptılar. Biz de doktor olarak karşılarına çıktık. İşte öyle bir dersimiz var. İyi hekimlik uygulamaları isimli. Hastalarla muhabbet, yani muhabbet değil de hasta görüşmesi yapıyoruz aslında bir bakıma. Formalite icabı, hani gerçek bir hasta görüşmesi değil ama tecrübe oluyor. İşte klinik dönem öncesi, staj öncesi bizim için de bu pratik uygulamalar tecrübe kazandırıyor. Ondan sonra işte okulumuzun uluslararası tanınırlığı oldukça fazla. Yurt içi ve yurt dışı staj değişimleri oluyor. Hacettepe işte hocalarımızın kişisel bağlantıları mevcut yurt dışıyla. Bu sayede kolaylık sağlanıyor aslında bir bakıma. Hem e, staj anlamında hem de işte ne bileyim araştırma anlamında yurt dışında birçok klinikte ya da üniversitede staj yapabiliyoruz. Onun dışında okulun da ikili anlaşmaları mevcut. Çeşitli okullarda, Amerika'daki okullarda özellikle. Bir de okulumuzda şöyle bir program mevcut. M D P H D deniyor. Çift diploma alınıyor program bitirenler. Hem tıp doktoru hem de bilim doktoru oluyor. Yani bölümü bitiriyorsun, aynı zamanda doktora yapmış oluyorsun. Normalde on iki yıl süren bir süreç bu. Hani ayrı ayrı yapıldığında M D P H D. Ama bu entegre program sayesinde sekiz yıl içerisinde hem tıp doktoru oluyorsun hem de bilim doktoru oluyorsun. Ee, onun dışında klinik anlamda hani diğer üniversitedeki öğrencilerin görme fırsatı bulamayacağı çok çeşitli vakalarla karşılaşılıyor Hacettepe Hastanesi'nde. Öğrenciler de bu vakalarda, bu süreçlerde, bu prosedürlerde tanı, tedavi ve ameliyat aşamalarını takip edebiliyor. Bu aşamalarda bulunabiliyor. Bu da öğrencinin e, öğrenme sürecine olumlu katkıda bulunuyor. E, hastanemizin teknik altyapı imkanları da sürekli güncelleniyor. Hani yeni tedavi yöntemlerini öğrenebiliyoruz, faydalanabiliyoruz. Güncel bir hastalık olduğunu, güncel bir tedavi yöntemi çıktı mı direkt hani hocalarımız bu durumu araştırıyor, öğreniyor, haberdar oluyor. Biz de yani güncel bir şekilde öğreniyoruz aslında. Yani bütün derslerde oluyor, biyolojide oluyor, ne bileyim, hani onkolojide oluyor. Her türlü derste hocalarımız bize en son e, güncel müfredata göre anlatmaya çalışıyorlar. E, onun dışında okulumuzda çok fazla hani öğrenci topluluğu bulunmakta. Yüzden fazla topluluk var diye biliyorum. İşte sanattan spora, edebiyata kadar bir sürü var. Hani tıp okumak sadece şey diye düşünülmesin, ders çalışmak olarak düşünülmesin. Ee, aynı zamanda hani enstrüman çalıyorsan devam edebilirsin, sporunu yapabilirsin, dansla uğraşıyorsan yine devam edebilirsin ya da yoga yapıyor olabilirsin. Hani onu da geçtim. Çok çeşitli topluluklarımız var. Hani ak- akla hayalle <laughs> gelmeyecek şu an benim bile çoğu konuda haberimin olmadığı topluluklarımız var. İşte anime olsun, topluluğu olsun, ne bileyim, işte beraber oyun oynayan e-spor, beraber film izleyen topluluklar falan. Bir sürü topluluk mevcut okulumuzda. Bir de hani Beytepe yerleşkemiz var, Sıhhiye yerleşkesi dışında. Orası hani çok çeşitli imkanlar bulunuyor. Birçok topluluk orada ama tabii Sıhhiye'de de yine bir sürü topluluk var. Dans topluluğu, voleybol, basketbol olsun. Hani bir spor salonu var zaten bizim Sıhhiye kampüsümüzde. Birçok topluluk orada etkinliğini yapabiliyor diyebiliyorum. Başka söyleyecek olursak e, fakültenin içinde işte kafe tıp olsun, geyik kafe olsun, hani bir de hamam önüne yakın eski Ankara evlerinin bulunduğu hamam önüne kafeler bulunmakta.
Teşekkür,
Kızılay'a da yakın metro durakları bulunmakta. Hem Sıhhiye metrosuna hem de Kurtuluş metrosuna yakın. Okula yakın bir sürü de müze bulunmakta. Hamamönü taraflarında. Rahmi Koç Müzesi olsun. Hani bir de son olarak kütüphanemizden bahsedebiliriz. Kütüphane hem Beytepe hem de Sıhhiye kampüsünde kütüphanelerimiz var. Oldukça geniş çalışma alanları bulunmakta. Yani bu kadar bahsedebilirim. Ha, bir de şey şeyden bahsedeyim. Kampüsümüzün içinde kampüs hayvanları bulunmakta. Oldukça hani kampüs hayvanlarıyla dost olduk. İç içe yaşıyoruz kampüste. Güzel oluyor. Kediler, köpekler bunları bekliyor. Besle, beslemesini yapıyoruz, bakımını yapıyoruz. Yeri geliyor kahvaltı yaparken kucağımıza bir kedi oturuyor. <laughs> Beraber kahvaltı yapıyoruz. Güzel oluyor yani.
Çok teşekkür ederim cevabın için. O zaman diğer soruma geçiyorum Caner.
Tabii.
Ee, bu bölümü tercih ederken e, olan beklentinin şu an karşılandığını düşünüyor musun?
Şu ana kadar hani beklentilerim karşılandı mı karşılanmadı mı daha <laughs> cevap veremiyorum. Neden diye söyleyeyim. Ya şu an daha birinci sınıftayım. Hani ilk dönemde çok fazla derslerimiz olmamıştı. Hani ikinci sınıflar gibi, üçüncü sınıflar gibi çok yoğun bir programımız yok. Üst sınıflar kadar yoğun bir programımız yok. Çok fazla okulda duramadık aslında. Hani henüz çok e, bir şey gördük mü görmedik mi emin değilim yani. Çoğu, çoğu şeyden haberdar bile <laughs> değilizdir okulda olup bitenlerden. Bir de klinik döneme de geçmedik. Esas macera orada diye düşünüyorum. Ama geç, geçirdiğim kısa süre içerisinde de beklentilerim karşılandı diye düşünüyorum. Oldukça samimi dostluklarım oldu. Oldukça iyi hocalarla tanıştım. Yani gelir kendimi de geliştirdiğimi düşünüyorum en azından birinci sınıfa göre yani. Birinci sınıf derslerinde.
Teşekkür ederim Caner. O zaman diğer soruma geçiyorum.
Tabii.
Ee, bölüm hocalarının size katkıları nelerdir?
Yani bölüm hocalarının öncelikle şöyle diyeyim, oldukça yardımsever insanlar. Hani öyle egolu, öyle soru almayı, almamayıcı değiller. Ee, der, gerek ders çıkışında, gerek e-posta aracılığıyla soru sorabiliyoruz. Onlar da bize cevap veriyorlar. Derslere hiç öyle aksatmadan hep vaktinde geldiler. Hiç öyle derse gel, gelmeyen görmedim, daha rastlamadım ya da vaktinde gelmeyenini. Sınavları da oldukça hani ölçücü oluyor. Hani de, çok detaylı sorular soruyorlar. Biz de her türlü şeyi çalışmış oluyoruz. Bu sayede de zorla da <laughs> olsa öğrenmiş oluyoruz. Yani bir de genelde hocalarımız slide veriyorlar. Slide vermediler mi? Hani genelde şu makaleyi okuyun tarzı destekleyici de oluyorlar. Hani işimizi zorlaştırmıyorlar da diyebilirim. Oldukça öğrenci dostu <laughs> yaklaşıyorlar diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. O zaman son soruma geçiyorum Caner.
Tabii.
Ee, biliyorsun ki e, tercih dönemine yaklaşıyoruz. Ve birçok öğrenci şu an tercih dönemi için heyecanlı. Ee, senin tercih yapacak öğrencilere önerilerin nelerdir?
Ya şöyle diyeyim, hani tercihte öncelikle kendinizi gelecekte nasıl bir yerde, nasıl bir meslekte, nasıl bir çevrede görmek istiyorsanız ona göre tercihinizi yapmanızı öneririm. Hani işin sadece maddiyat boyutunu düşünmenizi tercih etmiyorum. Bir de üniversitede üniversitelerin hani bu videolarını, tanıtımlarını izlerken bir de üniversitelerin dezavantajlarını, hani bölümün dezavantajlarını da, zorluklarını da okumanızı öneririm. Hani çok büyük beklentilere girip hayal kırıklığı, hayal kırıklığına uğramanızı istemem.
Onun dışında e, yani tıp fakültesi oldukça güzel bir bölümdür. Hani e, kendinizi doktor olduğunuzda böyle kahraman gibi hissedersiniz <laughs> diyeyim. Güzel böyle insanlarla iç içe, oldukça eğlenceli, keyifli. Hani tıp fakültesini sadece ders çalışmak, sadece kütüphaneye kapanıp sınavlara çalışmak olarak algılamayın. Yani üniversitede yapabildiğiniz kadar şey yapın, öğrenebildiğiniz kadar şey öğrenin, gezebildiğiniz kadar gezin. Çünkü zaten bir daha üniversite yılları geri gelmeyecek. Yani onun dışında bu kadar yani. Başka diyebilecek bir şey bilmiyorum.
Çok teşekkür ederim Caner.
<laughs>
Bence çok keyifli bir sohbet oldu. Ee, umarım bu videoyu izleyecek arkadaşlarımız da doğru bilgiler edinip doğru tercihler yapmışlardır.
Teşekkür ederim Ozan. Sağ ol.
Bana zaman ayırdığın için çok teşekkür ederim.
Umarım İnşallah yardımcı olabilmişizdir.
Eline emeğine sağlık.
Rica ederim. Teşekkür ederim ben de. Bu arada hani öğrencilerin aklına takılan sorular ya da daha detaylı şeyler öğrenmek istiyorlarsa Instagram hesabımdan sorabilirler. Her türlü soruya açığımdır yani çekinmesinler.